Çok teşekkür ediyorum. Tabii son konuşmacı olmayı ilk defa e, tecrübe ediyorum. Ama bu kadar zevkli iki tane sunumdan sonra e, sunacak olmak da gerçekten zor. O yüzden on dakikada toparlamaya çalışacağım. E, Özbekler pilavına yetiştireceğim sizi. O yüzden ayrıntıları eğer istiyorsanız, evet, pilavı soğutmayacağız.
Soğutmayalım. Soğumaz gerçi de.
<clears throat> Şimdi e, geçen sene Vakıf Müdürü Akif Bey'in benden bir ricası olmuştu. Çok sayıda ziyaretçi geliyor tekkeye. Fakat bu kitabelerin e, yanında, altında herhangi bir bilgi yok. E, ben de tamam dedim, bunu Türkçeleştirelim, hatta altına da bir sadeleştirilmiş halinde de e, yazalım diye. Fakat sonrasında e, özellikle sabahleyin de sunumlardan birinde gösterilen büyük kitabeyi görünce burada büyük hataların olabileceğini, yani çünkü okuyan herkes hatalı okumuş bugüne kadar. Hatta şöyle bir şey, yani bu Osmanlıca kitabelerde hatasız okuyan birini de görmedim desem yeridir, en büyük hocalarda bile. Çünkü e, kanaat getirip e, bu şekilde okuyoruz. Sonrasında bir başkası gelip hatamızı söyleyince o zaman anlayabiliyoruz. O yüzden şu an yurt dışında bulunan Cemal Atabaş e, dostumla beraber oturup iki günde bunların e, günümüz Türkçesine çevirmeye çalıştık. Sonrasında <clears throat> bu sunum için üç tane de tekkenin yanında bulunan türbedeki e, kitabeleri de ekledim. Toplam sekiz tane e, kitabeyi ben size sunacağım en özet haliyle. Şimdi bunları bize ne anlatıyor? Yani tekkenin e, neticede çok sayıda e, mezar taşı ve kitabe çalışmaları var günümüzde. E, bunlar aslında sadece envanter çalışması olarak bile çok kıymetli. Zira e, bugün dijital tarih çalışmalarıyla birlikte belki önümüzdeki dönemde e, bu tekke kitabelerinden veya sadece tekke değil, Osmanlıca kitabe bütün mezar taşları üzerinden çok güzel bağlantılar, networkler çıkarabileceğiz. Ben de burada elimden geldiğince yapmaya çalıştım bunu. E, şimdi en eski tarihli bin yüz seksen ikiye ait olan, bin yedi yüz altmış sekiz altmış dokuz yılına ait olan Gel Birader Nakşibendi Tekkesi'nin eyle makam, bil bunu erbabı hale kim odur Darüsselam diye yazan e, mescidin yanındaki bir kitabe. Ardından daha uzun ve zorlu bir kitabeye geliyoruz. E, Hakkı Konyalı kitabında hiç Latin harflerine çevirmeden e, Arap harfleriyle e, anlatmak istemiş, e, aktarmak istemiş. Fakat buna rağmen Arap harfleriyle aktarmasına rağmen hatalar var. Yani birebir o dönemde fotoğraf olmadığı için bunlarda hata var. E, ben de bunu okuduktan sonra hatta E, Günay Kut Hoca'ya gönderdim bazı kısımları. İlginçtir. Dün gece bir buçukta arıyor, e, uykusunu kaçırmış içerideki bazı ifadeler. Onlarla ilgili de belki vakit kalırsa birkaç şey söylerim. Şimdi bu tekke kitabesi bize ne anlatıyor? Sabahleyin bazı sunumlarda güzel tartışmalar oldu. E, ilk şeyh kimdir e, diye. Şimdi burada bize e, tekke kitabesi Muhammed Abdülekber Özbeki'den bahsediyor. Şeyhim olarak bahsediyor kendisi. Demek ki onun döneminde yazılmış bir e, şiir bu. Aruz ölçüsünde yazılmış bu arada bütün şiirler. E, burada bilmiyorum Semih Hocam işinize yararsa Seyyid Nimetullah Veli'den, evet,
Onu söyleyecektim, evet. Nimetullahiye'nin piri bu.
evet. Dolayısıyla belki bu
Ceddi olduğu ortaya çıktı.
işte
Şey ama değil mi? İlk şey Abdülekber Özbeki'nin ceddi mi?
ilk ya da ikinci, oraya gelirim. E, e, onun ceddi, evet, yani Nimetullah Veli'nin soyundan geliyor. Dolayısıyla tasavvuf bağlantısı açısından arşiv belgelerinde bulunmayan bir belgeyi biz kitabede görebiliyoruz. Bu yüzden kitabelerin belki önemini söyleyebiliriz. Sonrasında diyor ki yaptı Abdullah Efendi bir riya bu tekkeyi. Kim bu Abdullah Efendi? Sabahleyin konuşulan Abdullah Paşa mı yoksa ilk şeyh olarak bahsedeceğimiz Abdullah Efendi mi? Ee, bu anlamda Abdullah Efendi isminin burada olması önemli. Ve bu kitabenin tarihi olarak da Devri Sultan Mustafa'da başlayıp tamam oldu dedikten sonra kendisine dua ediyor. Demek ki Sultan Mustafa dönemine, yani miladi olarak bin yedi yüz yetmiş dörtte e, öncesine ait e, bir kitabeden bahsediyoruz. Tarihiyle alakalı da birkaç önerim var. Onu belki ilerleyen e, fotoğraflarda gösteririm. Fakat burada kıymetli olan şey şu. E, kitabeler, onunla ilgili de bir hızlı bir hikaye anlatacağım. Kitabeler böyle merdiven altında hızlıca e, yazılıp da ondan sonra asılabilen belgeler değildi. Bunlar kendi döneminde, düşünün, e, Abdülekber Özbeki'nin döneminde buraya asılıyor. Ve bazen bu padişah izniyle, yani saraydan gelen bir izinle, ama çoğu zaman da tekke eşrafının onayıyla e, şaire veriliyor ve sonrasında taşa nakşediliyor. Böyle düşünürsek, yani buraya e, alındığı zaman işte burada Abdullah Efendi'den de bahsediyor olması, Abdülekber Özbeki'den de bahsediyor olması bizim için belki arşiv belgelerinden çok daha kıymetli bir e, kaynak değeri taşıyor. Sonrasında ben kronolojik olarak size gösteriyorum. İki tane tekke, e, tekkede iki tane e, kitabe varken hemen yanı başına bir türbe yapılıyor. Kimin türbesi bu? on beş yaşında vefat eden Ali Rıza Efendi diye birisine ait bir türbe. Hazreti Ebubekir'in soyundan geliyor. İki şiir var burada. İki şiirde de geçen kısım şu. E, ayağında bir e, iz var. Bu izin de Hazreti Ebubekir'in e, mağarada saklanırken bir yılan e, tarafından ısırılması sonucunda onun soyundan gelenlerin böyle bir e, ize sahip olduğuna inanılıyormuş herhalde. Böyle bir izin olduğu söyleniyor Ali Rıza Efendi'de. Ve şiirde geçen kısmıyla da e, o vefat ettiğinde babası yaşıyormuş. Ama neden buraya defnedildi, hangi vesilelerle burada yaşıyordu, bununla alakalı elimizde bilgi yok. Bizim için önemli kısım burada e, işte Leyla'dan bahsedeceğim biraz sonra. Leyla Hanım e, şiirini yazmış. Bundan sonra bin iki yüz altmış tarihinde, yani bin sekiz yüz kırk dört yılında tekke tamir edildiğinde Sultan Abdülmecid'in tuğrasını taşıyan e, önemli bir kitabı. Bu eskiden e, kapının üzerinde bulunuyordu. Şu an iç tarafta. E, burada da Abdülmecid'in e, işte tekkeyi tamir ettiğinden bahsediyor. Sonraki kitabı bin sekiz yüz kırk dokuz yılına ait miladi olarak burada çeşmenin üzerine konulmuş bir kitabe. Şeyh Mehmet Recep Efendi ve Şeyh Mehmet Sadık Efendilerden merhum olarak bahsediyor. Onların vefatından sonraki şeyh döneminde e, yazılmış. Zaten sonraki şeyh de onların e, yani Sadık Efendi'nin kardeşi geliyor. Çünkü Sulbi Kebir dediği büyük oğlu önce gelmiş, sonra küçük oğlu geliyor. bin iki yüz seksen dokuz miladi olarak bin sekiz yüz yetmiş ikide çeşme tamir ediliyor. Tamir eden kişi de Bahri Lütfu İsmet'in Alem Baha Dürri Nevi dediği kadın, yani baş kadın efendi dediği kişi, Sultan Abdülaziz'in baş kadını olan Dürrinev Efendi, e, kadın efendi. Dürrinev burayı tamir ettiriyor ve sonrasında böyle bir kitabe yazdırılıyor. E, kitabelerin tamamı e, aruz ölçüsüyle yazılmış. Bazılarında şairlerin ismi var ama az öncekinde olduğu gibi bazılarında yok. Sonraki son te, kitabemiz türbede oluyor gene. Türbenin üzerinde iki tane kitabe varmış. bin sekiz yüz doksan bir doksan iki yılında türbe restore ediliyor ve restoreden sonra bir kitabe daha yerleştiriliyor ki böylece sekiz kitabeye çıkıyor. Bunu da Sultan Abdülhamid'in döneminde yapıldığı için ona bir e, övgü var. Ardından Avni Paşazade Mir e, Ahmet Fuat tarafından restore edildiği için onun restoresi olduğu dile getiriliyor. Şair de Refet. Şimdi burada ne çıkıyor karşımıza? Tekke kitabelerinde adı geçen kişiler e, üzerine Şeyh Abdullah Efendi dediğimiz kişi, sabahleyin tartışmalar vardı ama bu kitabeye bakarak bence e, Abdullah Efendi'yi bir kenara bırakmamamız gerekiyor. Böyle bir kişi var demek ki. Paşa değil de büyük ihtimalle şeyh olarak e, düşünürsek Abdülekber Efendi'nin de ikinci şeyhi e, olduğunu söyleyebiliriz e, tekkenin. Diğer tekkeler var. Baniler olarak Sultan Abdülmecit ve Dürrine Başkadın Efendi ve diğer olarak da Şah Nimetullah Veli'den bahsediliyor. İsim olarak geçiyor. Bir de üçüncü Mustafa. Türbede adı geçenlerse Ali Rıza Efendi Hazreti Ebubekir'in soyundan geldiği söyleniyor. Bani olarak bir kere restore eden Ahmet Fuat e, Bey var. Ardından diğer ismi geçenlerde Hüseyin Avni Paşa ile ikinci Abdülhamit. Buraya kadar tamam. Ama daha önemli bir e, esnaf grubu diyelim var ki bunlar da şairler. Tekkenin bağlantılarını, network'ünü göstermek açısından aslında çok da ihmal ettiğimiz e, kesim burası diye düşünüyorum. Çünkü genelde burada konuşma yapanlar ya tarihçiler oldu ya ilahiyatçılar oldu. Edebiyatçı, e, tabii sanatkarlarımız konuştu da bir edebiyatçı yoktu sanırım sunum yapanlar arasında. Şimdi burada şairler arasında e, ilk karşımıza çıkan şiir, e, Akip diye ben okuyorum bunu. Bu e, burayı gerek Nermi Haskan gerek e, İbrahim Hakkı Konyalı Akıbet diye okumuş. Fakat Akıbet diye okuyamıyoruz bunu. Akib e, olmalı. Akibi Abdi Kemine, yani normalde Akip dememiz lazım ama e, aruza uydurmamız açısından Akibi Abdi Kemine söyleyip bu müfredi demesi gerekiyor. Sonrasında oldu harfi cevherisiyle ana tarihi tam dedik biz. Şimdi uzun bir süredir ben şu son satırla e, boğuşuyorum. Şimdi Akip tamam, burada Akip olduğunu artık kanaat getirdik. Söyleyip bu müfredi diyor. Demek ki ardından bir e, beyit gelmesi gerekiyor. Zaten Nermi Haskan'ın işte hepsinin de iki satırlık bir beyit beklemesinin sebebi o. Ardından da oldu harfi cevherisiyle dedi. Yani ha, malumunuzdur, harfi cevheri noktalı harfleri topladığımızda tam bir tarih çıkacak. Sonra şunu düşündüm. E, acaba başka bir beyit yoksa ve oldu harfi cevherisiyle satırı son satır olabilir mi diye buradaki noktalı harfleri topladım. E, mümkün değildi çünkü T harfi dört yüz olduğundan dolayı bin altı yüzlü rakamlar çıkıyordu. Ama sona bakarsanız e, iki nokta değil de tek nokta var. Tarihi nam şeklinde. Tarihi nam diye okursak bu tarih bin yüz yetmiş üç çıkıyor. Tam bizim istediğimiz tarih hocam. E, belki e, hem Mustafa döneminde olacak. Yani e, tarih olarak da işte bin yedi yüz altmışlı yıllara denk geliyor. Böyle düşünürsek bu belgenin e, tarihi belki de bin yedi yüz altmıştı. Fakat Günay Kut Hoca'ya sorduğumda böyle bir kullanım tarihi nam hiç duymadım dedi. Yani kesin bir şey söyleme taraftarıyım o yüzden. Ama bir ihtimal olarak belki de bin yedi yüz altmış tarihine e, götürebiliriz bunu. Şimdi Akib'i geçtik. Akib hakkında bir tane divan var. Fakat divanda e, Akib'in Üsküdar'la, İstanbul'la alakalı herhangi bir şey yok. O bahsedilen Akib'in. Diğer şairler kim? Leyla Hanım var. Ölümü bin sekiz yüz kırk yedi. Önemli bir aileden geliyor Leyla Hanım. Babası e, Mollacıkzade, e, Moralı e, ka, bir kazasker. Dayısı ise Keçecizade İzzet Molla. Böyle bir aileden geliyor ve e, şa- şiirleriyle tanınıyor. Fakat İslam Ansiklopedisinde e, vasat bir şi- şiirlerinin vasat olduğundan bahsediyor e, kendisinden. Divanı var. Divanı birkaç kere gerek Bulak matbaasında gerek İran'da ve Osmanlı topraklarında basılmış. E, aslen Mevlevi olur ve e, Divanı Leyla Hanım'ı ben baştan sona incelediğimde bu şiirin orada yer almadığını gördüm. E, keşke bulunsaydı. Yani bu türbede yazmış olduğu şiir.
İkinci şair Ziver. Şimdi Abdülmecid'in tuğrasının olduğu e, kitabede Ziveri Tırnakçızade diye geçiyor. Tırnakçızade Ziver diyoruz ama hatta bununla ilgili de bir tane makale var. E, son dönemde yaklaşık yedi tane Ziver isimli şair var. Bunlar hep birbirine karıştırılmış. Hatta solda gösterdiğim İstanbul Üniversitesi Nadir Eserler Kütüphanesi'nde Ziver'in e, ismini arattırdığımda şunlar sadece Tırnakçızade olanlar. Bunlara baktığımda bunların bile bazılarının Tırnakçızade'ye ait olmadığını, çünkü e, bazılarının on sekizinci yüzyıldan kalma e, divanlar olduğunu gördüm. Peki Tırnakçızade'nin, şu sağda gördüğümüzde Tırnakçızade Ziver'in e, bizzat tarih düşürme defteri. Yani tarih düşürme kolay olmadığı için tek tek oturup e, bu şekilde defter karalıyorlar. Şimdi solda gördüğümüz Ziver Divanı'nda şunu gösterebiliyor muyuz? Evet. Şurada bakarsınız bende, e, bendesi Tırnakçızade Ziver diyor. Divanda geçen tek Tırnakçızade kelimesi bu. O yüzden yani bunu bulmak çok vaktimi aldığı için bizzat göstermek istedim. Sizin de vaktinizi alıyorum ama ben de çok vakit harcadım. O yüzden sabrınızı <laughs> e, zorluyorum, kusura bakmayın. Bunu görünce tamam dedim, bu divan demek ki Tırnakçızade'ye aitmiş. Ondan sonra tekrar e, divanı inceledim. Maalesef türbeye, yani tekkeye yazmış olduğu bu kitabının e, şiiri e, divanında yok. Ama aynı yıllarda ne var? Mesela Üsküdar'da Şeyh Rum, e, Rumi Efendi'nin yanındaki bir işte çeşmeye yapılan bir e, kitabe için şiir yazmış. Veya Arif Hikmet Bey, zaten Arif Hikmet Bey ile yakın ilişkisi var. Arif Hikmet Bey'in biliyorsunuz Kartal Baba Camii'nin karşısında e, konağı var. Ve ondan dokuz sene e, edebiyat dersleri almış e, Tırnakçızade Ziver. Bu, e, bu şiirin yazıldığı dönemde Arif Hikmet Bey e, Rumeli kazaskeriydi. Sonrasında Şeyhülislam olacak. Dolayısıyla hani tekkenin bağlantılarını göstermek açısından Tırnakçızade Ziver hangi vesileyle acaba Arif Hikmet Bey'in e, böyle bir Abdülmecid'in yapmış olduğu e, tamir neticesinde şiir yaz diye bir teklif geldi kendisine veya o mu istedi, bunu bilemiyoruz. Fakat bununla alakalı Osmanlı arşiv belgelerinde bazı e, ipuçları buldum. Aynı tarihlerde, yani bu söylediğim bin sekiz yüz kırk dörtlü yıllarda Ziver isimli şairlerin, Tırnakçızade mi değil mi maalesef onları tespit edemiyoruz. Çünkü bahsetmiyor burada. Fakat bazıları e, mesela şu sağ altta görmüş olduğunuz arşiv belgesinde Fatih'teki bir karakolhaneye Ziver'in şiirinin nakşedilmesi e, bizzat onaylanıyor. E, fakat bu Ahmet Ziver Paşa. Diğerleri ise mesela e, Tanzimat'ı öven bir şiir yazıyor diyelim ki. Tanzimat'tan da zaten e, üç dört sene sonraki bir süreçten bahsediyoruz.
Bunların bazıları padişah tarafından e, hediye karşılığında e, taltif ediliyor. Belki de Ziver'in de yazmış olduğu şiir tekkeye bu vesileyle geldi. Son şair İbrahim Refet Efendi. Bunu da e, bin sekiz yüz doksan bir yılında türbenin restorasyonu sonrasında e, düştü ba avni e, hüda Refet tarihi latif dedi. Düştü ba dediği de yani toplayıp ba harfini çıkardığınız zaman ebced hesabını veriyor. Bu Refet kimdir peki? Refet'i incelediğimizde üç tane de farklı Refet var İbrahim Refet isminde. Biri Siverekli, biri Süleymaniyeli, biri Diyarbakırlı. Bunların Diyarbakırlı Refet olduğunu e, tespit ettim. Onun da bir e, divanı var. E, özür diliyorum, divanı yok. Divan olmadığı için e, inceleyemedim. Sadece bir mecmua var. Mecmuada da e, tekkede geçen şiiri bulamadım. Sadece bir mevlidi var. Mevlidi de İbnül Emin e, diyor ki Süleyman Çelebi'nin mevlidi varken ne diye bunu yazmış diyerek eleştirdiği bir mevlid. E, peki son bir e, hatırayla bitireyim. E, şimdi bu kitabeler hangi vesilelerle yazılıyordu? E, keşke bunların tek tek e, bulabilseydik. Ben her birini gerek arşiv belgelerinden gerek hatıralardan elimden geldiğince e, incelemeye çalıştım. Fakat sadece bu hani ilişkiler anlamında mesela Özbekler Tekkesi'ni zaten bu çalıştığımız e, kitabeler bir ön çalışma olacak. İnşallah bir dahaki çalıştaya mezar taşlarını da eklersek daha büyük bir network'ü çıkarmış olacağız. Çünkü Hüseyin Avni Paşa'nın oğlu burayı restore ettiriyor. Ama aynı zamanda tekkenin e, haziresinde Hüseyin Avni Paşa'nın iki cariyesi metfun. Bu anlamda e, tekke mezar taşlarıyla e, bu harita çok daha genişleyecek diye düşünüyorum. Şimdi e, bin dokuz yüz dört yılında e, Şeyh Ethem Efendi vefat ettiğinde e, tekkenin etrafındaki komşulardan bir tanesi Edip Bey. Edip Bey Halide Edip'in babası olur. Edip Bey bir telgraf çekiyor e, Rıza Tevfik Bey'e, Bölükbaşı. Rıza Tevfik Bey diyor ki herkes bir e, kitabe yazıyor, şiir yazıyor, e, mezar taşında yazılması için sen de bir tane yaz diyor. O da oturuyor ve üç gün içerisinde uzunca bir şiir yazıp bizzat diyor Edip Bey'e kendim götürdüm. Ama diyor uzun bir şiir olduğu için benimkini kabul edeceklerini düşünmüyordum diyor. Ve sonrasında e, onunki kabul ediliyor ve bugün Ethem Efendi'nin e, şahidesinde Rıza Tevfik'in şiiri var. Dolayısıyla bu karşımıza çıkan e, kitabelerin de bir hikayesi var. Onu yazan insanlar var, nakşeden insanlar var. Bu kararı veren bir e, heyet var, tekke mensupları var, bazen padişah var. E, bu kitabeleri okurken bu geride kalan hikayeyi de belki tamamlamamız gerekiyor. Benim kısaca size e, on dakika dedim ama bilmiyorum, e, anlatmak istediğim, aktarmak istediğim şey buydu. Bu tekke kitabeleri de bize aslında belki bazen arşiv belgelerinde bulamadığımız daha sağlam, çünkü taş kağıttan daha sağlamdır. E, daha sağlam bilgiler bize sunabilmektedir. Teşekkür ederim.
Evet.